Evet, geldik en sancılı ve en sevdiğim Resident Evil oyununun yapım sürecine. İlk üçleme sonrası Shinji Mikami serinin değişime gitmesi gerektiğini öngörecek ve ekibiyle bunun için büyük çabalar sarf edeceklerdir. Gotik bir atmosferde geçecek ve süper güçlere sahip olan bir baş karakterin düşünüldüğü dördüncü oyun için ise geliştirici ekip İngiltere ve İspanya'ya gidip çalışmaları için ilham kaynağı arayışında olacaklardır. Oyunun hikayesi çabuk şekillense de oyunun ne şekilde bir değişim geçireceği uzun bir süre boyunca soru işareti olarak kalacaktı. Hatta söylentilere göre oyunun yapım süreci her ay sil baştan başlıyordu. Resident Evil'ın çizgisinden çıkmaya çalışması ve farklı oyunlardan ilham almaya başlaması da serinin geleceği için tehlike vaat ediyordu. İlgili dönemde oldukça çok ses getiren Silent Hill'e benzetilen dördüncü oyunun prototipi yapım süreci boyunca beraberinde çok sorun getirmiş olacaktı. İçinde mistik öğeleri barındıran, gerçeklikten uzak, hayaletli bir Resident Evil bizleri bekliyordu. Oyunun yapımı 1999'da 3. oyun çıktıktan hemen sonra geliştirilmeye başlansa da oyuncularla buluşması için daha çok zamana ihtiyaç duyacaktı. Bu 6 senelik zaman aralığında ise Resident Evil'ın ikinci jenerasyon çocukları olan Devil May Cry ve Haunting Ground doğmuş olacaktı. Hazırsanız tüm bu sürece biraz da mercek altında bakalım. Devil May Cry'in temellerine inmeden önce biraz ileri kaçıp Ninja Theory'nin geliştirdiği 2013 yapımı DMC Devil May Cry'ın bir başarımına dikkat çekmek istiyorum. For Tony Redgrave adını taşıyan bu başarımı 50 adet düşmanı ateşli silahlarınızın yardımıyla yok ettiğiniz takdirde kazanmayı hak ediyordunuz. Ancak bildiğiniz üzere DMC ateşli silahlardan ziyade daha çok soğuk silahları kullanıp düşmanları parçalara ayırdığınız bir slasher. Peki bu başarım bize ne anlatıyor? 2001 yapımı orijinal Devil May Cry'a baktığımızda serinin asıl oğlanı olan Dante'nin silahları Ebony ve Ivory'nin üzerinde kazıtılmış bir şekilde For Tony Redgrave detayına rastlayabilmek mümkün. Tony Redgrave'e Dante'nin bir nevi ikinci kişiliği olarak bakabiliriz. Tüm bu soğuk silah mekaniklerinin olduğu DMC mevzusu yüzüne çıkmadan önce bizzat Dante, Tony Redgrave adını taşıyor ve ateşli silahlar kullanıyordu. Daha öncesine bakacak olursak da Tony Redgrave aslında Leon Kennedy'nin ta kendisiydi. Yeni nesil konsolların imkanlarını göz önünde bulunduran Hideki Kamiya, serinin oyunculara havalı yenilikleriyle beraber gelmesi gerektiğini düşünüyordu. Resident Evil kahramanları arasında eleme yapıldıktan sonra yeni oyunun baş kahramanının Leon olmasına karar verildi. Oyunun plot twist'i ise Leon'un aslında Umbrella'nın kurucusu Oswald Spencer'ın oğlu olduğunun gerçeği çevresinde şekillenmesi olacaktı. Ancak Leon'un basit bir insan olması yapım sürecini sekteye uğratıyordu. Geliştiriciler ise insanüstü güçlere sahip bir karakter istiyordu. Hal böyle olunca Leon, Tony Redgrave adını aldı ve Paul Redgrave adında bir ikiz kardeşe sahip oldu. Spencer ise sahip olduğu gen mühendisliği bilgisini çocukları üzerinde kullandı. Böylece Redgrave kardeşler Code Veronica'dan hatırladığımız Wesker'dan hallice süper güçlere sahip oldular.
Kardeşlerden biri saf iyilik namına hareket ederken Leon'dan miras kaldığı gibi polis olacaktı. Diğeri ise yine iyilik namına hareket edecek ancak kendi kuralları doğrultusunda seçimler yapacaktı. Fikirler ne kadar geliştirici ekibin hoşuna gitse de genel Resident Evil konseptine uymadığı düşüncesiyle bunları ilgili evrenin bir parçası haline getirmekten vazgeçtiler. Ancak bildiğiniz gibi Capcom kullanmaktan vazgeçtiği içerikleri çöp kutusuna değil raflara kaldıran bir ekip. Hal böyle olunca Leon yani Tony Dante halini, kardeşi Paul da Virgil olurken babaları Oswald ise Sparta'nın ta kendisi oldu. Kamiya, kardeşlere Redgrave soy ismini vermelerindeki sebebin Redfield soy ismine benzerliğinden dolayı olduğunu aktarıyor ve gelecekte Platinum Games için çıkaracağı bir başka hack and slash oyunu olan Bayonetta'da ise Antonio Redgrave'e bizzat yer veriyordu. Daha önce de bahsettiğim gibi Capcom, Nintendo ile yapmış olduğu sözleşmede 5 oyunluk bir özel anlaşma yapmış ve bu anlaşmaya Capcom 5 adı verilmişti. Bu beşli arasına giren oyunlar ise Dead Phoenix, PN03, Viewtiful Joe, Killer 7 ve Resident Evil 4 olmuştu. Bir önceki bölümde bahsettiğim Outbreak PlayStation 2'ye gelirken GameCube için de Resident Evil 0, Resident Evil ve Resident Evil 4 gibi ana oyun çizgisindeki yapımlar geldi. Ancak Nintendo'ya özel kalacak olan tek oyun gelecekte PN03 yani Product Number 3 olacaktı. Dead Phoenix ise çıkış yapmayacaktı bile. Mikami 4. oyunun GameCube'e özel olacağını ölümüne savunuyor ve bir Japon dergisine verdiği röportajda oyunun farklı bir platforma çıktığı takdirde harakiri yapacağını beyan ediyordu. İlgili röportaj batıda çevrildiğinde ise Resident Evil 4 farklı bir platforma çıktığı için Mikami kafasını kesti şeklinde bir çeviriyle sunuldu. Bunun üzerine 2006'da çıkan Capcom'un God Hand adlı beat'em up oyununda Mikami'nin kafası adında yarışçı bir köpek yer aldı. Mikami ise yıllar sonra 2017 yılında verdiği bir röportaj sırasında sözünü tutamadığı için herkesten özür diledi. 2002 yılında Tokyo Game Show'da tanıtılan ilk Resident Evil 4 fragmanı Leon'un Oswald Spencer'ın şatosundaki görüntülerine yer veriyordu. Leon'un ekibi şatoya gelmeden bir fırtına esnasında hayatını kaybediyor, hayatta tek kalan ise Leon oluyordu. Leon şatoya geldiğinde progenitör virüsüne maruz kalıyor ve oyunun asıl düşmanı olan dokungaç sahibi bir nevi kara sis ile mücadele ediyordu. Ancak GameCube'un tüm bu sis ve dokungaç muhabbetini kaldırabileceğinden şüpheli olan Capcom yine bu fikirleri bir sonraki nesil için rafa kaldırmak zorunda kalacaktı. Tüm bu konseptler ise Castle versiyonu olarak arşivlerde yer alacaktı. Ayrıca ilgili versiyondan ortamlarda Fog versiyonu olarak da bahsedilecekti. Leon'a ek olarak şato içerisinde oynanabilir bir kadın karakter de düşünülmüştü. Ancak Leon'a nazaran kendisi silahsız bir şekilde ilerleyişini sürdürecek ve sadık köpeği sayesinde tehlikeleri aşacaktı. Biz bundan bir oyun daha yaparız kafasıyla hareket eden ekip ise bu konseptten vazgeçecek ve Haunting Ground adlı Resident Evil'dan bağımsız bir oyunu PlayStation 2 için özel olarak çıkartacaklardı.
Resident Evil 4'ün bir sonraki yapım aşamasında geliştiriciler yeni bir franchise'e dönüşebilecek konseptlerden uzak duracak ve Resident Evil'ın dünyasına işleyebilecekleri içerikler üzerine yoğunlaşacaklardı. Böylece kod adı Hallucination olan versiyon ortaya çıktı. Bu versiyon ayrıca Hookman versiyonu olarak da bilinir. E3 2003'te gösterilen oynanış sekansında Leon'un gördüğü hayaletlerin aslında progenitör virüsünün bir yan etkisi olduğunu söylemek gerekiyor. Ne kadar Resident Evil çizgisini bozdu gözüyle bakılsa da aslında her şey hala rayında gidiyordu. Ancak gösterilen oynanış paranormal bir dünyaya kapı aralıyor ve görülmemiş mistik öğeleri oyuncuyla buluşturduğu için sıcak karşılanmıyordu. Bir diğer sorun ise yine teknik sebepler ve bütçeyle ilgiliydi. Günümüzde benzer konsepti kullanıp sorun yaşayan yapımlar varken 6. nesil konsol kategorisinde olan GameCube'ün bunları ne şekilde kaldırabileceği muamma kalacaktı. Bir sonraki versiyon zombi kod adını alacak ve hiçbir zaman oyuncu topluluğuna gösterilmeyecekti. Bu versiyonda hayaletlerden vazgeçilmiş ve eski zombilere dönüş yapılmıştı. Ancak bu versiyon ile alakalı çok az kaynak kırıntısı mevcut olduğu için net bir bilgi sunmak ne yazık ki mümkün değil. Daha önce hem Resident Evil 3 hem de bu proje başında olan Hiroshi Shibata'nın yerine nihayet Shinji Mikami gelmiş ve idareyi kendi ellerine almıştı. Genel çalışmaları işleyip bazılarından vazgeçse de başarılı olanlara hepimizin bildiği 4. oyunda yer verecek ve serinin yeniden doğmasını sağlayacaktı. Mikami ise gelecekte yapım sürecinde Capcom'dan baskı gördüğünü ve oyunun kötü çıkması takdirinde seriye kilit vuracaklarına dair tehditler aldığını paylaşacaktı. Final konseptine adım adım yaklaşan Mikami ve tayfası 2002 yapımı 28 Days Later adlı filmden ilham alıyor ve zombilerin hızlı hareket etmesini istiyordu. Aynı zamanda gündelik hayat sürdüren, düşünebilir bireylerden oluşmalarını ve vücutlarında bulunan bir parazit sayesinde kontrol edilebilmeleri de gündeme gelmişti. Raccoon City felaketinden 6 sene geçmiştir. Umbrella cezasını çekmiş ve kısa bir süre sonra şirket batmıştır. Baş düşman alt edilse de macera kaldığı yerden devam edecektir. Beklenmedik bir anda kötü niyetli bir takım insanlar ABD Başkanı'nın kızı Ashley'i kaçıracak, durumla ilgilenmesi için ise eski dostumuz Leon Scott Kennedy görevlendirilecektir. Raccoon City olayından sonra kendisi ABD hükümetine bağlı bir ajan olacak şekilde terfi almış ve birebir başkana bağlı gizli bir timin üyesi olmuştur. Ashley'nin izleri Leon'u İspanya'nın sağ bir köyüne getirecektir. Ancak Leon'un köyün ahalisiyle iletişim kurma çabası şiddet ile sonuçlanacaktır. Oyun, oyuncuyu hemen başta yıpratacak ve neye uğradığını şaşırtacak şekilde bir giriş ile karşılayacaktır. Düşmanlar her delikten saldırırken oyuncu barikatlar kurmanın peşinde olacak, merdivenleri devirecek ve yaklaşan düşmanları püskürtmek için olabildiğince net atışlar yapmaya çabalayacaktır. Tam da mermi ve iyileştiriciler bitmek üzereyken ve Leon'un dayanacak hali kalmamışken bir çan çalacak ve düşmanlar geri adım atacaklardır. Oyun en baştan radikal bir değişime gittiğini açık ve net bir şekilde hissettiriyordu.
Artık karşımızda eskisi gibi 3-5 yarım akıllı zombi değil, hızlı, iletişim kuran ve bazı zamanlarda silah dahi kullanabilen kalabalık düşmanlar yer alıyordu. Ashley'nin izinden ilerlemeye devam edecek olan Leon'un yolu ise kendini Madrid'den bir polis memuru olarak tanıtan Luis Serra ile kesişecektir. Özünde ise Luis aslında bir biyologtur. Las Plagas parazitini araştırmak ve biyosilahların genetik geliştirmeleri için Los Illuminados tarikatının araştırma departmanına alınan Luis, çok geçmeden tarikatın asıl niyetini anladı ve kendilerine karşı geldi. Yine de köy halkını kurtarmak için artık çok geçti. Her biri plaga virüsü taşıyıcısı haline gelmiş ve tarikat lideri Osmund Saddler tarafından kontrol altına alınmıştı bile. Anlayacağınız düşmanlar bu sefer daha çok metafor düzeyinde zombiydi. Küçük bir insan topluluğunu parazit sayesinde kontrol altına alan Saddler ise bununla yetinmeyecek ve dünyayı kontrol etmek isteyecektir. Planına giden kestirme yol ise ABD başkanının kızını kaçırıp plaga parazitini enjekte edip kızını eve geri yollamaktan geçiyordu. Bu sayede kızımız babasını enfekte edecek ve Saddler bizzat başkanı kontrol edebilecektir. Neyse ki Saddler biraz fazla sivri zekalı bir arkadaş ki plaga parazitini enjekte etmek için kızı ayağına getirtiyor. Halbuki kendisini kaçıran arkadaş paraziti gizli kapaklı hanım kızımıza kaçırmadan enjekte etse tüm bu curcunaya gerek kalmayacak ve Saddler amacına ulaşacaktı. Neyse, konuyu baltalamadan bizim bitirim ikilinin yanına dönelim. Ben arka planda Saddler'ı dislerken bizim gencoları köyün ağır abisi Bitores Mendez, namı diğer Tyrant bayıltacak, arkasından ise tarikat üyelerinden biri Leon Efendi'ye plaga parazitini enjekte etmiş olacaktı. İkili kendine geldiği esnada ise kıvrak davranacak ve farklı yönlere kaçışacaklardır. Leon ise tanışma merasimi esnasında Luis'ten aldığı istihbarat sayesinde sonunda Ashley'i bulabilecektir. Ancak mutlulukları uzun sürmeyecek ve Saddler yollarına taş koyacaktır. Kaçabilirsiniz ama saklanamazsınız edasıyla şeklini koyan Saddler, çoktan enfekte olduklarını ve kontrolün onda olduğunu kahramanlarımıza hatırlatacaktır. Leon ve Ashley ise akşam yemeğine kalmadan yol üstü Mendez'den bir yana kalıp ya da göz mü demeliydim, gotik bir şatonun yolunu tutacaklardır. Şatonun sahibi Benjamin Button tipli ve oldukça itici olan Ramon Salazar sahneye çıkacak ve beklenmeyen misafirleri selamlayacaktır. Tanışma faslı olaysız geçse de gelecekte ortamın kızışacağı aşikar olacaktır. Çıkış yolunun arayışında olan Leon ve Ashley'nin yolları ise Ashley'nin salaklığından dolayı ayrılacak ve Leon tekrardan Ashley'i aramaya koyulacakken oyuncular da rahat bir nefes alacaktır. Ashley'nin arayışlarına hız kesmeden devam eden Leon, hiç beklemediği eski bir dost olan Ada Wong ile karşılaşacaktır. Leon, Ada'nın burada ne aradığını öğrenemeden Fettan bacımız tıpkı belirdiği gibi kaybolacak, Leon'un ise duyguları depreşecektir. Arkasından Luis ile Leon'un yolları kesişecek ancak Luis Las Plagas örneklerini ve panzehiri kahramanımıza veremeden Saddler tarafından katledilecektir. Her şey tepetaklak oldu derken Leon ve Ashley bir araya gelecek ve oyunculara Ashley'i kontrol etme şansı sunulacaktır.
Ashley ile oynadığımız bu mini bölüm bizlere E3'te yer alan görüntüleri hatırlatacaktır. Ancak ikili arasında birleşme uzun sürmeyecek ve Ashley dev bir Yusufçuk tarafından kaçırılacaktır. İlgili yaratıklar geçmişlerinde insanken maruz kaldıkları plaga deneyleri sayesinde bu formu almışlardır. Leon yine görev aşkı ile tutuşacak ve onlarca Ganado'yu, bir çift El Gigante'yi ve Salazar'ın korumalarından birini alt edecektir. Bu yolculuk Leon'u Salazar'a getirecektir. Ama şu işe bakın ki bizim Bolurcan'ın yanında Ashley yer almayacaktır. Sadler kızı bir adaya göndermiş, Salazar ise diğer koruması ile birleşerek biçimsiz bir yaşam formuna dönüşmüştür. Neyse ki Leon'a bu tarz numaralar vız geldiği için Salazar'a bebek bakıcılığı yapmayacak ve icabına baktıktan sonra Ada'nın yardımıyla oyunun 3. ve son perdesi olan adaya yol alacaktır. İlgili adada Leon'un karşılaşacağı düşmanlar koruma açısından gelişmiş olacak ve silahsız dolaşmayacaklardır. Şu tiplere baksanıza! Adamın elinde bir minigun var. Bunlar da yetmezmiş gibi mini boss diyebileceğimiz ve ilkokul yıllarımın kabusu regeneratörler belirecek ve hırıltılı solunumlu sesleriyle nefesimizi keseceklerdir. Şu sesi bir dinler misiniz? Üstüne üstlük bu yiğidoların zayıf noktalarına ateş etmediğimiz sürece adlarından da anlaşılacağı üzere rejenere oluyor ve bir mermi süngeri haline geliyorlardı. Neyse ki bulundukları laboratuvarda termal bir nişangah bulacak ve kendileriyle daha rahat mücadele edebileceğiz. Heh, bu arada bu arkadaşların bir de Iron Maiden adlı abileri var. Bir dakika. Bunlar değil. Bunlar olacaktı. Leon yine Ashley'i bulacak, ikili adada bir buldozer gezintisi yapacak ve bilin bakalım ne olacak. Evet, Ashley yine kaçırılacaktır. Hatırlayacağınız üzere ikilinin içindeki parazitler sayesinde Saddler kahramanlarımızı sorunsuz bir şekilde kontrol edebilmektedir. Gördüğünüz gibi bu sayede Ashley fıtı fıtı Leon'dan uzaklaşacaktır. Ne yaparsın? Görev beklemez. Leon kaldığı yerden Ashley'i aramaya koyulurken yolu başka eski bir dostu olan Jack Krauser ile kesişecektir. Ancak aralarında bir soğukluk olduğu anlaşılacaktır. Bu ikilinin arasındaki husumete bir başka bölümde yer vereceğimden emin olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi havada yeterince testosteron kokusu var zaten. Bu arada Ashley'i kaçıran şu arkadaş var ya. Bu o işte. Tüm bunlar gergin quick time eventli bir bıçak düellosu esnasında anlaşılacak ve ikili soğukkanlılıkla hünerlerini göstereceklerdir. Kavgaya bir son veren Ada ise herkesin dağılmasına sebep olacaktır. Ancak çok süre geçmeden Krauser bizim DiCaprio'nun yolunu kesecek ve oyunun en ilginç dövüş sekanslarından birine yol açacaktır. Jack sürekli bir takım tuzaklar kuracak, gölgelerden saldıracak ve Leon'a rahat vermeyecektir. Sona doğru ise mutasyon geçirecek ve elini devasa bir jilete dönüştürecektir. Teoride burada ücretli bir tıraş bıçağı reklamına yer verebilirdim aslında ama kanalda sadece 25 abone var. Sağ olun, var olun. <laughs> Dövüşe geri dönecek olursak da kimin galip geldiğini söylememe gerek yok değil mi? Sonunda Leon merkez ile bağlantı kuruyor ve yardımına bir helikopter geliyordu.
Leon'un önündeki düşman güruhunun icabına bakan pilot ise çok dayanamıyor ve tarafına gelen bir roket ile hayatına veda ediyordu. Tüm bunları geride bıraktığımızda ise Leon son bir kez Ashley'i bulacak ve ikili özel bir cihaz yardımıyla içlerindeki parazitleri yok edeceklerdir. Akabinde final boss'u ile karşılaşacağımız sonraki dakikalarda Saddler mutasyon geçirecek ve örümcekvari bir protein deposuna dönüşecektir. Dövüşün sonunda ise ikinci oyundan hallice Ada, Leon'a bir roket atar fırlatacak ve Leon'un Saddler'ı parçalara ayırmasına yardımcı olacaktır. Tam da her şey bitti derken Ada Wesker için çalıştığını hatırlayacak ve Leon'un sarı kafasına bir namlu doğrultacaktır. Yakışıklımıza ya plaga örneklerini ya da canını dedikten sonra ise örnekleri ele geçirecek ve havalı bir şekilde kendini boşluğa bırakacaktır. Bir helikoptere binen Ada likidasyon düğmesine basacak ve adanın havaya uçması için şu meşhur geri sayacın belirmesini sağlayacaktır. Ada gider ayak Leon ve Ashley'e bir jet ski anahtarı fırlatacak ve adadan kaçmaları için bir şans verecektir. Oyuncu ise son bir kez kontrolü eline alacak ve jet ski ile bir takım akrobatik hareketleri yerine getirdikten sonra bu lanet yerden uzaklaşacaktır.
Con alegría, con alegría.
Oyunu bitirip rahat bir nefes alabileceğini düşünen oyuncular ise bu etapta yanılacak ve ardı arkası kesilmeyen bonus içerikleriyle karşılaşacaklardır. Bunlardan ilki hepimizin artık yakından bildiği The Mercenaries modu olacaktır. Bu modda yeterince puan biriktirmemiz takdirinde ise yeni arenalar ve karakterler açılacaktır. Seçilebilir karakterler arasında Leon ve Ada'nın yanı sıra Hank, Krauser ve Wesker yer alacaktır. Bütün bölümleri kusursuz bir şekilde tamamladığımızda ise ana oyunda Leon için Hand Cannon adında bir silah açılacaktır. İkinci bonus modu ise Assignment Ada adını taşıyor ve isminden de anlaşılacağı üzere Ada'yı kontrol etmemize olanak sağlıyordu. Buradaki görevimiz oyunun 3. perdesinde yer alan adada geçiyor ve plaga örneklerini toplamamız isteniliyordu. Modun sonunda ise Ada Krauser ile karşılaşıyor ve tıpkı Leon gibi üstesinden geliyordu. İlgili modu bitirdiğimizde ana oyunda Chicago Typewriter adında bir silah açılacak ve sonsuz mermi bonusu sağlayacaktır. Üçüncü bonus modu olan Separate Ways yine Ada ile oynamamıza olanak kılıyor ve ilk defa oyunun PlayStation 2 portunda oyuncunun karşısına çıkıyordu. Bu mod orijinal oyunun olay örgüsüne kırmızılı kadının gözünden bakmamıza olanak tanıyor ve Leon Ashley'i kurtarmanın peşindeyken Ada'nın o sırada ne yaptığını oyunculara aktarıyordu. Oldukça başarılı olan bu hikaye genişletmesi oyunculara sevdikleri oyunda fazladan zaman geçirmeleri için güzel bir bahane sunuyordu. Ayrıca ana oyunu profesyonel zorlukta bitirdiğimiz takdirde bosslar dahil gelene geçene tek atabileceğimiz PRL 412 adında bir silah açılacaktır. Yani El Gigante'ye bir vuruş fazla istiyor ama orasını kurcalamayın. Silahın açılımı ise The Plaga Removal Laser 412 anlamına geliyor. Yani ilgili silah oyunun dünyasındaki bütün plaga parazitlerini yok etmek için tasarlanmıştır. Bir de ilgili silah oyunun GameCube versiyonunda ulaşılabilir değildi ne yazık ki. Bu arada oyunda yer alan Matilda adlı silah da Luc Besson'un yönettiği kült sinema filmi Leon the Professional adlı filme göndermedir. Evet, ülkemizde sevginin gücü olarak lokalize olan filmden bahsediyorum. İlgili filmde baş karakter Leon adında bir tetikçidir. Ailesi katledildikten sonra kendi himayesi altına aldığı küçük kız çocuğunun adı da Matilda'dır.
Ayrıca filmde Leon'u canlandıran Fransız aktör Jean Reno da Capcom'un 2004 yılında çıkardığı Onimusha 3 Demon Siege'de Jack Blanc adlı karaktere can vermiştir. Broken Butterfly adlı Magnum'un açıklamasına baktığımızda ise bunun Clint Eastwood'un başrolünde oynadığı Dirty Harry adlı filme bir gönderme olduğunu anlayacağız. Oyunda yer alan bir başka silah olan Killer 7 ise Capcom'un aynı sene çıkardığı bir başka oyunun adı aslında. Madem bonuslardan konuşuyoruz, araya kozmetikleri de sıkıştıralım ha, ne dersiniz? Oyunda Leon ve Ashley'nin giyebileceği alternatif iki kostüm yer alıyor. İlki oyunu herhangi bir zorlukta bitirdikten sonra açılıyor ve Leon'un Raccoon City'de giydiği polis üniformasını açarken Ashley'nin de rodeo partilerinden hallice beyaz bir popstar kıyafetiyle gezip tozmasına olanak sağlıyordu. İkinci kostümler ise Separate Ways adlı mini oyunu bitirdikten sonra açılıyor ve orijinal GameCube versiyonunda yer almıyordu. Leon'un bir mafya babasına dönüştüğü bu kostümle birlikte Chicago Typewriter kullanıldığında ise envanter kısmında bir takım şekil pozlara giriyordu. Ayrıca oyun içinde özel bir tuş kombinasyonu ile şapkasını havaya atabilecek ve Michael Jackson cosplay'i yapacaktır. Ashley ise zırhlara bürünecek ve düşmanlar tarafından yara almayacaktır. Düşmanlar tarafından kaçırılmaya kalktığında ise zırhların ağırlığından dolayı kaldırılamayacak ve yere düşecektir. Ayrıca yüksek bir yerden zıplarken Leon'un kendisini tutması gerektiği yerlerde de Leon'un belini incetecektir. Radikal bir değişime uğrayan Resident Evil 4 hem ana olay örgüsüne dahil olan oyunlardan hem de yan oyunlardan bambaşka bir yapıda karşımıza çıkıyor ve oyun dünyasındaki değişimlere ön ayak oluyordu. Sabit kameralar artık unutulmaya yüz tutacak, kahramanın arkasında sabit olan kamera yapısı ise oyun dünyasında kartların yeniden dağıtılmasına sebebiyet verecekti. Bu sayede yöneteceğimiz kahraman artık sadece önünü görebiliyor ve arkadan yaklaşmayı seven düşmanlara karşı savunmasız kalıyordu. Bu sebeple de oyuncu sürekli etrafını kolaçan etmek zorunda kalıyor ve bir türlü rahat nefes alamıyordu. Üstüne üstlük oyundaki düşmanların sesi öyle bir ayarlanmıştı ki uzakta olsalar dahi sanki hep ensemizdelermiş gibi hissetmemize sebep oluyordu. Bu nedenle ilgili efektin oyunun atmosferine güzel bir katkı sağladığını söylemek yanıltıcı olmayacaktır. Eski bölümlerden alıştığımız savaş sistemi de değişime gidecek ve karakterimiz nişan alırken kamera omuz seviyesinde belirecek ve inovatif bir yenilik olarak 3. şahıs nişancıların ortaya çıkmasını sağlayacaktır. Elbette ilgili nişan modu Resident Evil 4 ile ilk defa karşımıza çıkmadı ancak Resident Evil 4 sonrası mainstream haline gelmiş ve 3. şahıs nişancılar da standartı belirlemiştir. Bu sayede Resident Evil 4 gelecekte Gears of War'dan Batman Arkham Asylum'a, Dead Space'den The Last of Us'a kadar birçok oyuna ilham kaynağı olacaktır. Oyuncu bu modda nişan aldığında bir lazer belirecek ve düşmanların istediği bir noktasına ateş edebilecektir. Bu basit bir seçim değil, aksine düşünülmesi gereken zorunlu bir karar olacaktır. Nitekim düşmanlar zaman zaman silah kullanıyor veya gard alabiliyordu. Hal böyle olunca da düşmanların gardını düşürmesi için açık bir yerlerine ateş edebiliyor ve tökezlemelerine sebep olabiliyorduk. Ayrıca yavaşlamaları veya dengelerini kaybetmeleri için de vücutlarının belirli alanlarına ateş edebiliyorduk.
Yüzümüze doğru gelen döner bir baltaya ateş ettiğimizde ise yara almaktan kaçınıyor ve ilgili atağı savurabiliyorduk. Düşman elinde bir dinamit bulunduruyorsa dinamiti vurarak ilgili düşmanı ve çevresindekileri alt edebiliyor veya tıpkı balta örneğinde olduğu gibi dinamiti de havada vurabiliyor ve yara almaktan kurtuluyorduk. Kafaya nişan almak ise her zaman garanti bir zafer anlamına gelmiyordu. İleri safhalarda yer alan düşmanlar kafalarına koruyucu takabiliyor, açıkta olanlar ise kelleleri uçtuktan sonra daha içinde bir plaga paraziti çıkarabiliyor ve sivri ataklar gerçekleştirebiliyordu. Ayrıca bazıları bedenden ayrılıp bağımsız ataklar geliştirebiliyordu. Bu arada düşmanları önce bir iki mermi yardımıyla tökezletip ardından yakın dövüş teknikleriyle yere yakıp son olarak ise bıçakla alt etmek mermi tasarrufu açısından önemli bir unsurdu. Ama zorunlu değildi tabi. Bahsettiğim düşmanlara ek olarak ayrıca oldukça eşsiz diyebileceğimiz ve nadir karşımıza çıkan düşmanlar da mevcuttu. Örneğin Texas Katliamı adlı beyaz perde filminden çıkan elektrik testereli Doktor Salvador ve Bella kardeşler gibi. Kendileri kahramanımıza kadar gelebildiğinde mutlaka kafasını bedeninden ayırıyorlardı. Garrador ise Wolverine misali pençelere sahip olmakla birlikte tıpkı Daredevil gibi görme engelliydi ve sadece seslere tepki veriyordu. Kendisini yenebilmek için oyuncu arkasında bulunan paraziti yok etmek zorundaydı. Daha önceden bahsettiğim Novistador adlı Yusufçuklar ise görünmez olabiliyor ve bu sefer oyuncuyu Daredevil konumuna getiriyorlardı. Bunlara ek olarak duvarlarda gezebiliyor ve uçabiliyorlardı. Ayrıca oyunun bosslarından iki kelam edecek olursak da her biri için eşsiz bir yaklaşım söz konusuydu diyebiliriz. Oyuncu Del Lago adlı mutasyon geçirmiş koca bir balığı zıpkınlayacak, El Gigantelerin sırtında zıp zıp ilerleyip parazit bıçaklayacak, Salazar'ın korumasını azotla dondurup
Hasta la vista, baby.
diyecek ve U3 adlı neydiği belirsiz mutantla bir labirent içinde saklambaç oynadıktan sonra kendisini bir boşluğa gönderecektir. Aslında bakarsanız bosslara gerek kalmadan bile oyun içinde birçok eşsiz ana şahit oluyorduk zaten. Örneğin Leon ve Louis bir sekansta ev içinde barikatlar kuruyor ve köy güruhuna karşı hayatta kalmaya çalışıyorlardı. Bir başkasında sivri bir tavan üstümüze inerken tavandaki belirli noktalara ateş edip altında ezilmemek adına hızlı ve net atışlar yapmak zorunda kalıyorduk. Ayrıca tıpkı Indiana Jones'un ikinci filminde olduğu gibi madenlerde bulunan raylı sistem üzerinde hız sınırlarını zorlayacak ve düşman avına çıkacaktık. Yani kısacası aksiyon dozajı altın oranı yakalayacak ve hayatta kalmamız adına hızlı kararlar almak zorunda kalacaktık. Yeniliklere dönecek olduğumuzda oyun ilerleyişi sırasında Leon'un para ve mücevher biriktirdiğine şahit oluyorduk. İlk başlarda tamamıyla gereksiz bir fonksiyon olarak gözükse de ilerleyiş esnasında karşılaşacağımız gizemli bir satıcı paltosunu aralayacak ve güneşi görmek isteyip istemediğimizi soracaktır. Kendisi bize afiyetle tüketebileceğimiz birçok eşya gösterecek ve bunun karşılığında da bir bedel isteyecektir. Satın alabileceğimiz yeni silahlara ek olarak mevcut olanları kendisinde geliştirebiliyor ve sağlık eşyası, mücevher haritaları ve ek envanter slotlarını kendisinden temin edebiliyorduk. Ayrıca her türlü ıvır zıvırı ve topladığımız mücevherleri de oldukça güzel fiyattan satın alıyor ve alışverişe can veriyordu. Özellikle bazı mücevherleri kendi aralarında birleştirdiğimiz takdirde çok daha tuzlu fiyatlara kendisine okutabiliyorduk. İlgili karakter hep oyuncudan bir adım ötede olacak şekilde beliriyor ve nereye gidersek gidelim biz gelmeden orada oluyordu.
Tüm bunlara ek olarak satıcının çok karizmatik bir sesinin olduğunu da hatırlayıp kendisine bir saygı duruşu gösterelim.
Welcome! What are you selling? What are you buying? Not enough cash, stranger. <laughs> Thank you. Come back anytime.
Heh, unutmadan. Leon ve satıcıyı aktör ve ses sanatçısı olan Paul Mercier adındaki tek bir kişi seslendirmiştir. Bir de ilerleyiş esnasında belirli yerlerde oyuncuya bir challenge kapısı açıyor ve poligonunda puan elde edip karşılığında kapak armağan ediyordu. İlginizi çeker belki. Mikami ise bu poligon odasını 2017 çıkışlı The Evil Within 2 adlı oyunda tekrardan oyuncu karşısına çıkartacaktı. Biraz da envanter konusuna değinecek olursak, eski oyunlara nazaran büyümüş ve bununla sınırlı kalmamıştı. Ancak her bir eşya eski oyunlarda olduğu gibi tek bir slot kaplamıyor, buna nazaran büyüklüğünü göz önünde bulundurarak yer kaplıyordu. Yani önceden hem bir sağlık eşyası hem de bir roket atar tek bir slot kaplarken bu sefer sağlık eşyası 2 slot kaplayıp roket atar da 16 slot kaplıyordu. Quick Time Event'lar ise oyunun ayrılmaz bir parçası olmuştu. İki tip olan QTE'ler ilkinde script odaklı çalışıyor ve ekranda beliren tuşları spamlamamızı istiyordu. Ayrıca oyuncuya sinematiklerde dahi rahat bir nefes aldırmıyor ve sırtımızı arkamıza yaslamamıza izin vermiyordu. Nitekim sürekli kontrolcüyü elimizden düşürmeden olayların bir parçası olmamızı istiyordu. Bu sebeple de sinematiklerde ufak bir dalgınlık ölümle sonuçlanabiliyordu. İlk oynanışınızda Krauser ile olan şu sinematik QTE dövüşünü hatırlasanıza. Nasıl da pür dikkat düşman hareketlerini takip ediyor ve doğru zamanda doğru tuşlara basmaya çalışıyorduk. Öyle değil mi? İkincisi ise belli başlı zamanlarda beliriyor ve boss dövüşleri başta olmak üzere düşman ataklarını savurmamıza olanak kılıyordu. Yılların verdiği emek sonunda bariz bir şekilde belli oluyordu. Famitsu, Edge, GameSpot ve Game Informer gibi önemli oyun mecraları Resident Evil 4'ü yılın oyununa layık göreceklerdi. Ayrıca 2012 yılında ilgili oyun Guinness Rekorlar kitabında yer almaya hak kazanacak ve 7 milyonluk satış başarısıyla gelmiş geçmiş en çok satılan hayatta kalma korku oyunu unvanını elde edecektir. Ancak serinin köklü hayranlarının çoğu oyun eleştirmenlerinden gelen olumlu yorumlara itibar etmeyip bekledikleri Resident Evil'ın bu olmadığını savunacaklardı. Sebebini ise Resident Evil'ın hayatta kalma korku türünden daha çok aksiyona kaydığını yoracaklardı. Günümüzde ilgili niş kitleden geçinmeye çalışan belli başlı oyun geliştiricilerin olduğunu söyleyebiliriz. Nitekim Resident Evil'ın orijinal üçlemesine ve ilk Silent Hill'lere benzer birçok klon oyun geliştirilmeye devam ediliyor. Bu arada oyunun GameCube versiyonunun ekskluzivliğinin uzun sürmediğini de hatırlatayım. Nitekim tıpkı Dreamcast örneğinde olduğu gibi GameCube'un kitlesi PlayStation 2'ye nazaran daha az kullanıcı sayısına sahipti. Bununla birlikte ilk oyundan sonra çıkan bütün ana Resident Evil oyunlarında ilk defa satış sayısı normun altına düşmüş ve Capcom'un 4. oyunu 2005'in sonlarına doğru PlayStation 2'ye çıkarmasını zorunda kılmıştır.
Ancak GameCube, PlayStation 2'den daha güçlü bir konsol olduğu için port esnasında görsel efektlerden biraz feragat edilmiş ve GameCube versiyonunda oyunun motoru üzerinden çalışan ara sahneler PlayStation 2 versiyonunda önceden render görmüş şekilde çalışacaktı. Lakin bununla birlikte daha önceden bahsettiğim gibi PlayStation 2 için de ek bir takım bonuslar getirilecekti. 2007 yılında ise ilgili oyun bilgisayara portlanacak ve kullanıcıları kör edecektir. Oyunu bilgisayara portlamak için Ubisoft ile anlaşan Capcom tarihin en rezil bilgisayar portlarından birine imza attıracak ve nasıl böyle bir hataya düştüklerine dair hayretlere sebebiyet vereceklerdir. İlgili port o kadar kötüydü ki görsel anlamda PlayStation 2 versiyonundan bile kat be kat kötü gözüküyordu. Ara sahneler neredeyse 240p civarında çalışıyor, kontroller ise tamamıyla klavye üzerinden gerçekleşiyordu. Yani nişan almak için mouse değil klavyeyi kullanmak zorunda kalıyordunuz. Bu arada Ubisoft'taki arkadaşlar Quick Time Event'leri klavyeye tanıtmayı unutmuş ve ekranda beliren işaretlerin ne anlama geldiğini deneme yanılma yoluyla oyuncuya aktarmıştı. Oyunun böyle kilit bir mekaniğini nasıl olur da atlarlar aklım almıyor gerçekten. Lakin ne olursa olsun yine de oyuncu topluluğu bu şekilde bile oyunu çözmüş ve oynamıştı. Zamanında ben de PlayStation 2 rahatlığında bu oyunu bitirdikten sonra fantazisinde bu versiyonu da oynayıp keyif aldığımı <laughs> inkar edemem doğrusu. Nitekim Resident Evil 4'ün gönüllerdeki yeri bambaşka. Bu arada ilgili port için oyuncu topluluğu tarafından geliştirilmiş kaplama ve grafiksel iyileştirmelere ek olarak mouse desteği sunulmuş ve oyunu daha oynanabilir kılmıştı. İlgili hayran geliştirmesine baktığımızda ise bazı şeylerin orijinal GameCube versiyonundan bile daha iyi göründüğünü söyleyebiliriz. Bilgisayar portu ile aynı yıl ayrıca oyun Wii'ye portlanmış ve arkasından 2011 yılında HD Remaster olarak 7. nesil konsollara gelmiştir. Daha sonra ise 2014 yılında Ultimate HD Remaster versiyonu bilgisayara çıkacak ve sonunda bilgisayar oyuncuları düzgün bir şekilde ilgili oyunu oynayabileceklerdir. Son olarak ise Resident Evil 4 2016 yılında 8. nesil konsol jenerasyonuna gelecek ve günümüzde mevcut olan bütün güncel konsollarda oynanabilecekti. Resident Evil 4'ün serinin diğer oyunlarına nazaran en çok farklı platforma taşınan oyunun olduğunu ve Skyrim'i ayakta tokatladığını çoktan anlamışsınızdır. Az önce bahsettiğim versiyonlara ek olarak oyunun ayrıca iOS, Android ve Zeebo gibi platformlarda kırpılmış ve ilkel bir versiyonuna erişmek de mümkün. Oyunun şimdilik en son portu ise geçtiğimiz ay tanıtılan Oculus Quest 2 için geliştirilen özel VR versiyonu olarak görünüyor. 12 Nisan 2020'de alınan son bilgilere göre ise oyunun remake'i şu an geliştirilme aşamasında ve 2022 ile 2023 arası karşımıza çıkacağı söyleniliyor.